Selamlar değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. sekizinci sınıflar için, sizler için, L G S grubu için soru çözümü yaptığımız Bilge Rehberim yayınlarının sekizinci sınıf soru bankasının soru çözümlerine devam ediyoruz. Hangi konudayız? Tabii ki de çarpanlar ve katlar konusundayız. Ee, önemli bir konu burası, biliyorum. Artık üç video yaptık. Daha doğrusu bu bizim üçüncü videomuz. Ee, fazlasıyla soru çözdük mü? Hayır, aslında fazlasıyla soru çözmedik. Fakat en genel hatlarıyla nelere geleceğinizi ya da nelerle karşılaşacağınızı biliyorsunuz bence. Ee, dolayısıyla bu haftanın artık son soru çözümü ve bu konunun sanırım son soru çözümü arkadaşlar. İleride eğer bir genel tekrar yaparsak o zaman bir daha bir iki üç tane soru tararız yine buradan. Ee, dediğim gibi bu çarpanlar ve katlarının son soru çözümü. Bundan sonraki kayıtta da üslü sayılar, köklü sayılar diye yine sizin istediğiniz sıralamada devam edeceğiz. E, açıklamada nereyi bulacaksınız? E, hem sizinle ilgili oynatma listesini, hem Instagram adresimizi, hem de kitaba ulaşabileceğiniz bir erişim linkini buluyor olacaksınız. Tamam. Hadi gelelim soru çözümüne. dört beş tane sorumuz var sizler için seçtiğim. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Yine birkaç tane metot konuşacağız. Aslında metot değil. Hani buradaki gidişatı tartabileceğimiz bir soru çözüm mantığı konuşacağız. Sonrasında hep bu yöntemle soruları çözmeye gideceğiz. Şimdi arkadaşlar burada verilen sorularda biz ikinci soru çözümümüze de mutlaka izleyin. Biz kartları ekleriz. Ee, hani kartlarda çıkabilir, ne bileyim. Açıklamada bulursunuz, bir yerde bulursunuz ama hiç gerek kalmadan eğer birinci ve ikinci soru çözümünü izlemeden burayı izliyorsanız mutlaka gidip bir ve iki izleyin. Çünkü bir ve ikide temel giriş seviyesi soruları çözdük. Yorum yaptık, nasıl yapacağız, ne yapacağız diye. Şimdi artık orada konuştuğumuz yorumlar doğrultusunda hızlı hızlı çözmeye başlayacağız. Ama yine ben hatırlatayım. Yapacağımız şey şu. Minicik bir e, parçalanış oluşturacağız ve o parçalanışı genele yaymaya çalışacağız ki rahat edelim. Mesela bu soru için yapalım, ne dediğimi daha iyi anlayın. Bir marketteki raflara taban yarıçapları altı santim ve on santim olan silindir şeklindeki salça kutuları aralarında boşluk kalmadan dizilmiş. Birinin yarıçapı altı, birinin yarıçapı on. Tamam, rafın genişliği dört ile beş metre arasındadır. Tamam, buna göre bu rafa sadece küçük salça kutularından aralarında hiç boşluk bırakılmadan dizmek istenirse kaç tane salça kutusu sığar? Demek ki arkadaşlar aşağıdaki küçük salça kutusuysa bunun yarıçapı altı, o zaman çapı ne olacak? on iki olacak. Tamam, bunu bir bulduk. Eğer bunun çapı on iki ise büyüğün yarıçapı on ise çapı yirmi olacak. Demek ki şu bakın şu iki tanesini biz bir bütün olarak alırsak bu otuz iki santimlik yer kaplayacak. Buradan neyi görüyoruz? Hem otuz iki santimlik gidişatta hem de aşağıda gördüğünüz on iki santimlik gidişatta biz eşit olarak bir uzunluk bulmalıyız ki bunlar aralarında boşluk kalmadan raflara sığsınlar. Ve neyi biliyoruz arkadaşlar? dört ile beş metre aralığında, yani aslında bizim rafımızın uzunluğu dört yüz santimle beş yüz santim aralığında. Bir daha söylüyorum. Burada geçen soru çözümünde yazmışsınız. Teşekkür ederim. Yorumlarınızı okuyoruz. Gidişatı sizin yorumlarınıza göre belirliyoruz. Onu da söyleyeyim. Hani hocam bu konudan çözdük. Bu soru eksik kaldı. Şunu şöyle yapabiliriz diye bir şeyler aklınızda varsa söyleyin. Ben olasılık anlatıyordum. Hocam işte ilk konu çarpanlar ve katları onu anlatın dediğiniz için hemen üç, üç tane soru çözümü arka arkaya buraya yöneldik. O yüzden yorumlarınız çok kıymetli. Mutlaka yorum yapın. Videoyu da beğenip paylaşın. Şimdi burada nereye konuşacağız? Dediğim gibi diğer videoda söylemiştiniz. Hocam bunların işte OKEK'i, EBOB'u artık nasıl isimlendiriyorsanız oradan bulabilirdiniz. Evet, ben ama size diyorum ki bunun OBEB mi OKEK mi olduğunu anlamak yerine ya da EBOB mu EKOK mu olduğunu anlamak yerine mantıksal olarak yaklaşalım. Bakın otuz iki santimlik bir setimiz var ya elimizde. Bu otuz iki santimlik set bir şeyin katı olmak zorunda. Daha doğrusu bu otuz iki santimlik setten biz birkaç tane koymak zorundayız ve o koyduğumuz bu aralığa gelmek zorunda. Aynı zamanda biz bu otuz ikilikten koyduk ya, on ikilikten de koyacağız. Yine o on ikinin işte birkaç tanesi olacak. O da bu aralığa düşecek. Ve istediğimiz şey şu. Bu yaptığımız birleştirmeler otuz iki ve on ikinin de katları tam katları olsun ki dört yüz ile beş yüz arasında rahatlıkla sığdıralım. Benim tavsiyem şu. Bakın burada bir kere şu, hadi sizin istediğiniz gibi de yazalım. Şunu yapabiliriz. ikiye böldüğümüzde ne bulacağız? on altıya altı bulacağız. ikiye böldük üçe sekiz bulacağız. İşte burayı e, uzatmıyorum. iki üzeri üçe böldük sekiz gitti. üçe böldük üç gitti. Hepsinden bir kaldı. Demek ki bunların aslında neymiş arkadaşlar? En küçük ortak katları, pardon en, en büyük ortak katlarım. İşte bakın ben orada da bir karıştırıyorum. Sevmiyorum çünkü işte onun ismi budur, bunun özelliği budur demeyi. Kaç buluyoruz buradan? E, otuz iki çarpı üç doksan altı bulduk değil mi sanırım? Bunlar evet doksan altıda on iki ve otuz iki en küçük olarak doksan altıda eşitleniyorlarmış. Ne yapacağız o zaman arkadaşlar? doksan altının belli katlarını alacağız. dört yüz ile beş yüz aralığına götüreceğiz. Tamam. E ne yapalım? doksan altının çok benz-, açıktır ki hani beş katını alsaydık ne bulacaktık? Bakın dört yüz seksen bulacaktık. Bu buraya güzelce sığıyor. Yani üç dört katını alsanız mesela ne olur? Alalım isterseniz dört katını. dört kere altı yirmi dört, elde var iki, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. İşte kaldık. altı katını alsak da zaten dört yüz seksenden fazla olacak. Demek ki beş tane doksan altı alacağız. Yani bizim rafımızın uzunluğu dört yüz seksen santim. E, soruyu çözdük. Ne diyor? Kaç tane küçük sığdırırız diyor değil mi? Küçüklerin bir tanesi on iki ise dört yüz seksen santime kaç tane on ikilik sığdırırız? yirmi tane, pardon kırk tane değil mi? yirmi tane nereden çıktı ya? on iki ile kırkı çarparsak dört yüz seksen eder. Doğru yanıtımız C şıkkıdır. Bir daha söylüyorum size önerim şu, işte oradan eşitler ortak katına çıkarsınız fakat küçük küçük parçalanışlar bulun. Bunların arasındaki ilişkiyi çözün. Tüm olaya yaymaya çalışın. T Y T için de işe yarar, burası için de işe yarar, K P S S, A L E S nereye gireceksiniz arkadaşlar? Hayatınızın hangi noktasında? Onlar için bu metot hayatınızı kurtaracaktır. Geldik diğer bir soru.
Yukarıdaki sorudan gerçekten farkı yok. Hani farklı bir şey görmeyeceksiniz. Ne diyor bize? A kanalı elli dakika yayın, beş dakika reklam. B kanalı kırk dakika yayın, dört dakika reklam yapıyor. Bakın bu iki kanal sabah saat sekizde değil mi? Aynı yayın ile güne başlıyorlar. Aynı anda yayın ile güne başlıyorlar. Buna göre sekizden itibaren on iki saat içerisinde kaç kez iki kanalda program aynı anda başlar? Çok güzel arkadaşlar. Şimdi A'nın bir seti, yani bir tam grubu kaç dakika sürüyor? elli beş dakika sürüyor değil mi? B'nin bir tam grubu kaç dakika sürüyor? kırk dakika yayın, dört dakika reklam, kırk dört dakika. Bunlar nerede birleşir? Çok açıktır ki bakın buranın çarpanları beş ile on bir, buranın çarpanları dört ile on bir. Yani biz A'da dört tur film döndürdüğümüzde ya da neyse işte A'da bir dört tur çevirdiğimizde B'de beş tur çevirmeliyiz ki bunlar eşitlensinler. Yani hızı beş kilometre bölü saat olan arabayla dört kilometre bölü saat olan araba gibi düşünün. Ee, birisi işte beş saat gider, diğeri dört saat gider. Aynı yere giderler. Hani aynı mesafeye alırlar gibi düşünebilirsiniz. Ne anlıyoruz buradan? Demek ki arkadaşlar ilk defa iki yüz yirminci dakikada A ile B programları aynı anda başlar. Programlar başlayıp bitiyor ya. Güzel. iki yüz yirmi dakika ne demek? Bizim anlayacağımız dilde şudur. E, altmışa bölseydiniz üç kere altı on sekiz. Demek ki üç saat, e, üç saat kırk dakika. Güzel. Artık hiç başka bir şey düşünmenize gerek yok. Bunların katını alacaksın. iki yüz yirminin en küçük katı bir ile katıdır iki yüz yirmi. iki ile katı dört yüz kırk. Ne demek yani bu? Yine burayı iki ile çarpın. altı saat seksen dakika. Anlamlı değil bizim için. Ne diyeceğiz? yedi saat yirmi dakika diyeceğiz değil mi arkadaşlar? yedi saat yirmi dakika. Devam ediyorum. altı yüz altmış dakika diyebilirdik değil mi? altı yüz altmış dakika nedir? Ya da yine gidip işte altı saat seksen dakikaya, yani yedi saat yirmi dakikaya üç saat kırk dakikayı ilave et demek. on bir saattir bu da. altmış çarpı on bir. Güzel. Yani ne oldu? on iki saat yayın süremiz vardı. Biz bakın üç kere aynı anda başladık. Şimdi çok dikkat etmeniz gerekiyor. Saat sekizde de aynı anda başladıkları için biz de üç kere on iki saat içerisinde karşılaştığımız için totalde dört kere e, başlamış oluyorlar. Aynı anda yayına girmiş oluyorlar. Evet, bu, bu dosyanın sorularıydı. Şimdi diğer dosyaya gidelim. Orada yine birkaç sorumuz var. Ben şu ikinci soruyu beğenmiştim. Onu çözmek istiyorum. Gerçekten bu güzel bir soru. Ee, hani işinize yarayacak bir soru tarzı. Evet, şöyle iyi. Ahmet renkli kartonlardan eş dikdörtgenler keserek bu dikdörtgenlerle yeni bir şekil oluşturuyor. Şimdi dikkat edin. Burada aldığımız yapılar neymiş? Dikdörtgenlermiş. Bunları karıştırmamamız lazım. Bakın eş dikdörtgenler kesiyormuş. Şimdi Ahmet'in kullandığı dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı ve aralarında asallar. Buna da dikkat edeceğiz. Ve bakın ne diyor? Kullanılan dikdörtgenin alanı kırk iki diyor. Şimdi arkadaşlar eğer bir dikdörtgenin alanı kırk iki ise neyi biliyoruz? Aralarında asal iki tane sayının çarpımı kırk iki olsun. Değil mi? Onu biliyoruz. Ee, yani dikdörtgenin alanını A çarpı B şeklinde buluyorduk.
E, ne yapacağız o zaman arkadaşlar? Bana iki tane sayı söylüyorsunuz e, ve aralarında nasıl olacaklar? Çarpımları kırk ikiyi verecek. Şöyle yapabiliriz. kırk ikinin çarpanlarını ayırırsak ikiye böldük yirmi bir, üçe böldük yedi, yediye böldük bir. Demek ki bu şekildeymiş çarpanları. Eğer biz buradan iki tane aralarında asal sayı elde edeceksek şöyle kombine ederiz. Mesela iki ile üçü alırsınız. altıya yedi olabilir bu çarpanlar. Veya şöyle yaparsınız. üç ile yediyi alırsınız. Yani ikiye yirmi bir olabilir bu çarpanlar. Veya şöyle yaparsınız. iki ile yediyi aldık on dört olur. Buraya da üçü alırız. Tamam. İleride zaten benden olasılık dinlerseniz elinizde üç durum varsa ya da üç kişi varsa üç kişiden iki kişiyi kaç farklı şekilde seçeriz gibi bir soruya dönecek bu. Burada da onu yapmış olduk. üç şekilde seçeriz. Yani üç kişiden iki kişi üçün ikili kombinasyonuyla ileride öğreneceksiniz. İşte üç tane durum bulduk. Şimdi olayın şekili nedir? Hani yeni nesil yapan kısmı, <laughs> şekilli kısmı nedir? Şudur arkadaşlar. Bize diyor ki bakın soruda. Kenar uzunlukları bir santimetreden uzun ki zaten biz bunu öyle aldık. Ha, bir santimetreden uzun demese şunu da alabilirdik. bire kırk iki olsun. Yine olurdu. Ama bir santimetreden uzun olacağız. Ve yeni oluşan şekilde ortada kalan boş bölgenin alanı hangisi olamaz? Şimdi boş bölgenin alanını biz kendimiz oluşturmaya bak- bakalım. Dilerseniz buraya x, y deyin gidin. Dilerseniz işte bulduğumuz e, rakamlar, sayılardan pardon rakam diyorum. Sayılardan deneyebilirsiniz. Şöyle yapabiliriz mesela. Neyi alalım? ikiye yirmi bir alalım. Uzun kenarı yirmi bir olsun, kısa kenarı iki olsun. Ve bize soruda şunu diyor bakın. Eş dikdörtgenlerden. Yani bunlar eş dikdörtgenler. O zaman buradaki neyse buradaki de o. Aynen devam ettireceğiz. Buraya iki dediysem karşısı iki, burası iki idi, burası iki idi. Bakın uzun kenar yirmi birdi, buraya on dokuz kaldı. Burası iki olduğu için buraya yine on dokuz kaldı. Artık arkadaşlar durum zaten çözülmüş oluyor. Niye? Biz burada bir kare görmüş oluyoruz değil mi? Eğer inanmıyorsanız devam edebilirsiniz. Nasıl olacak? Burası on dokuz ise buraya iki kaldı. Buraya iki kaldı. Burası iki idi. Buraya bir daha on dokuz kalmış. Pardon, burası iki idi. Şuraya bir daha on dokuz kalmış oluyor değil mi? Uzun kenar yirmi bir olduğu için. Nihayetinde şunu görmeniz gerekiyor. Biz burada ikiye yirmi biri aldığımız için neyi bulmuş olduk? Aralarındaki farkı on dokuz olarak bulmuş olduk. Eğer altıya yediyi alsaydık aralarındaki farkı bir olarak bulacaktık, değil mi? Eğer on dörde üçü alsaydık aralarındaki farkı on bir olarak bulacaktık. Dilerseniz yazalım. Buradan bir gelecekti. Şunu da şöyle açıkça yazayım. Buradan kaç geldi? on dokuz geldi. Buradan kaç geldi? on bir geldi. Peki oradaki boşlukta kalan hani beyaz yer, tabi biz burayı maviye boyadık, sileyim. Buranın alanı nedir? Aslında bulduğumuz uzunlukların kareleri. Yani birin karesinden alanı bir olabilir. Ee, başka ne bulduk? Evet, burada bir on, on bir bulduk değil mi? Doğru bakıyoruz. altıya yedi dedik. Çarpanlarımız doğru mu ya? altıya yedi demiştik. ikiye yirmi bir dedik. on dörde üç dedik. Tamam, doğru yapıyoruz.
Ee, on bir bulduysak eğer yüz yirmi bir olabilir. on birin karesi. on dokuz bulduk. Karesinden emin değilim. Bakalım. seksen bir geldi değil mi? dokuz dedik. sekiz daha on yedi. dokuz koyduk. bir koyduk. bir geldi. altı geldi. Evet, üç yüz altmış birmiş. Dolayısıyla bizim burada zaten farkımız da yedi veren bir ifade olmadığı için e, hangisi olamaz? Alacağımız değer kırk dokuz olamaz diyoruz. Üçüncü soruya geldik. Bu sayfanın da son sorusu. Gerçekten güzel bir soru ve sıra sorusu arkadaşlar. Hani sıra soruları kıymetli. E, yerimiz yok. Ben şurayı şöyle yapacağım. Orayı zaten anlamışsınızdır. Hani burayı bir kaldıralım biz. Gerçekten yere ihtiyacım olacak çünkü. Evet, bir saniyenizi alıyorum. Şunları da temizleyelim. Evet, şimdi okuyalım. Bir tiyatro gösterisi için bilet kuyruğunda bulunan Nergis Akasya bulundukları sırayla ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. Şimdi bir bilet kuyruğunun neresi olsun arkadaşlar? Şurada bir başlangıcı olsun. Şöyle top yapalım. Nergis'in durduğu bir yer olsun. İşte ne var? Akasya'nın durduğu bir yer olsun. Bir de burada bitiş olsun. Tamam. Şurası da bitiş. Şimdi ne diyor bize bakın. Akasya'nın bulunduğu sıra numarası baştan itibaren iki basamaklı iki asal çarpanı olan en küçük sayı. Şimdi asal sayıları düşündüğünüzde ne gelecektir? iki, üç, beş, yedi değil mi? Bakın biz burada iki ile üçü çarparsak altı gelir. iki ile beşi çarparsak ne gelir? on gelir ki bu on da iki basamaklı iki asal çarpanı olan en küçük sayıdır. Demek ki arkadaşlar Nergis'in sırası, çok özür dilerim, Akasya'nın sırası onmuş. Ee, o zaman Akasya'yı başa mı yazsak? Niye Nergis'i başa yazmışım? Şunu şöyle alalım. Değil mi? Şöyle yapsak daha iyi olacak. Şimdi Akasya eğer onuncu sıradaysa bakın dikkat edin. Kız burada onuncu sırada duruyor. Yani şurası onuncu sırada kız var. Demek ki bunun öncesinde dokuz kişi var. Arkadaşlar burayı unutmuyorsunuz. dokuz kişi öncesinde var. Nergis'in sıra numarası sondan itibaren iki basamaklı, rakamları toplamı on bir olan en büyük asal sayıdır. Şimdi arkadaşlar rakamları toplamı on bir olan iki basamaklı sayıları yazalım. Asal olup olmadıklarına göre eleyelim. Bize en büyük dediği için hani gidip on, on dokuz, on dokuz etmez de özür dilerim yirmi dokuz, işte otuz sekiz gibi başlamaktansa yukarıdan aşağı gelelim. Çünkü en büyüğü lazım. Mesela doksan iki. doksan iki asal bir sayı mıdır? Değildir. Bunu geçtik. Mesela seksen üç. Evet, seksen üç asal bir sayıdır. E, dolayısıyla toplamları, rakamları toplamı on bir olan en büyük asal sayı iki basamaklı seksen üç diyeceğiz. Burayı da sildim. Dikkat edin, Nergis nereden itibaren arkadaşlar? Sondan itibaren. E, dolayısıyla başladı başladı kız burada sondan itibaren seksen üçüncü. Şurada işte burada demek ki kaç kişi var? seksen iki kişi var. Bunları bir daha yazıyorum. Hani kafanız karışmasın. İsterseniz şuraya da kişi diyelim de hani biz ne yaptığımızı anlayalım.
Nergis ile Akasya'nın arasındaki kişi sayısı asal, asal çarpan sayısı üç tane olan kırktan büyük en küçük sayı kadardır. Şimdi kırktan büyük asal çarpan sayısı üç olan ne olur? iki, üç, beş deseydik eğer arkadaşlar. Burada otuz bulacaktık, olmaz. Ama iki, üç, yedi deseydik bakın burada kırk iki bulacaktık. üç asal çarpanımız var. kırktan da büyük en küçük sayıyız. E, dolayısıyla şurada da kaç kişi olacakmış? kırk iki kişi. Ne diyor, ne diyor bize? Buna göre bilet kuyruğunda toplam kaç kişi vardır? Bakın artık olayı çözdünüz. Şimdi dikkatli sayıyorsunuz. Burada dokuz kişi var. Burada da seksen iki kişi vardı. Öncelikle Nergis ve şeyi hiç mevzuya alet etmiyorum arkadaşlar. Çünkü niye etmediğimi de açıklayacağım. Bunlar bir dursun burada. Bunlarla hiçbir işimiz yok şu anda. En son ekleyeceğiz. seksen iki, dokuz daha doksan bir kişi ettik şu anda. kırk iki de ortada vardı. Bakın topladık. Kaç geliyor burada? yüz otuz üç kişi. Bitti arkadaşlar. Elimizde kim var? Akasya var. Bir de Nergis var. İşte bu iki arkadaşı da toplamdaki yüz otuz üçe eklediğimizde doğru yanıtımızı yüz otuz beş olarak buluyor olacağız. Niye dedim? Bunları ayrı tutun. Şu yüzden dedim. Nerede? Şurada anlatabilirim. Ee, biraz daha yaklaşalım. Ben orada bir boş yer bulup anlatacağım. Evet. Oh, çok yakınız. Olsun. Ama şurayı temizlediğim zaman bayağı bir yer olacak bize. Şimdi izleyin. Bakın neden öyle dediğimi göreceksiniz. Çok basit bir örnek yapacağız. Hani ortaya çıkacak. Biz eğer arkadaşlar yedi kişilik bir grup olsaydık dört, beş, altı, yedi. Şimdi baştan üçüncü kişi dediğimizde bakın buraya gelecekti değil mi? Baştan üçüncü kişi. Şimdi biz sondan üçüncü kişi deseydik nereye gelecektik? Bakın sondan üçüncü kişi dediğimizde de buraya gelecektik. Şimdi sondan üçüncü kişi baştan kaçıncı kişidir diye baksaydık ne olacaktı? Aslında baktığınızda sondan üçüncü kişi, bu arada yedi kişi var. Buraya yazalım. yedi kişi üzerinden değerlendiriyoruz. Rengimi değiştiriyorum. Baştan bakarsak eğer bu adama, sondan üçüncü adama, bakın baştan kaçıncı adam? Beşinci adam. Eğer elinizde yedi kişi varsa sondan ve baştan yaptığınız işlemlerin toplamı bu kişi sayısının bir fazlası olacaktır. Mesela bir tane daha yapalım. beş kişi olsun elimizde. bir, iki, üç, dört, beş. Neye bakalım? Baştan ikinciye dedim. Burası arkadaşlar sondan, mesela bu kaçıncıdır? Sondan bu da üçüncüdür değil mi? Ee, doğru mu yapıyoruz? Pardon, sondan dördü, dördüncüdür. bir, iki, üç, dört. Bakın bu da sondan dördüncü. Aynı adam üzerinde değerlendirirsek. Dolayısıyla burada baştan ve sondan baktığımız altı geldi. Oysa ki bizim kaç kişimiz vardı? beş kişimiz vardı. Hani burada işte bir artı bir fazlalığı olabilir. Sayı sayarken hata yapabilirsiniz. O yüzden mutlaka kişilerin yerlerini belirtip işte önce şu var sonra bu var diye yaparsanız daha rahat edersiniz. Bu da size tavsiye olsun. Tamam, gelelim son bir soru daha çözelim. Artık çarpanlar ve katları uzaklaşsın bizden. Yeter arkadaşlar, çok çözdük. Çarpanlar ve katlarını bitirelim. Ee, şöyle bir telefon sorusu var. Bakalım ne diyor.
Evet, bakalım bakalım bakalım. Kalemimi büyütüyorum. Tamamdır. Aysel telefonda kullandığı banka uygulaması için altı basamaklı şifre oluşturmak istiyor. Aysel'in şifresini oluşturmak için öncelikle soldaki iki basamağa bir sayı yazıyor. Düzeltelim. Aysel şifresini oluşturmak için öncelikle soldaki iki basamağa bir sayı yazıyor. Ortadaki iki basamağa ilk iki basamağa yazdığı sayının asal çarpanlarını. Şimdi arkadaşlar başlangıca biz iki sayı yazacağız. Bakın keşke şurada e, şeyimiz olsaydı. Hani tabii kitabı çözüyoruz ama eleştirisini de yapacağız. Hangi renkle yapsam siz görürsünüz. Şöyle sarıyla yapsam görünür değil mi? Bakın burada bize keşke şöyle ekranda altı tane boşluk verseydi. Şu Enter Password yazacağı yerde daha rahat konuşabilirdik. Neyse artık belki ileriki basımlarda yapılır. Ee, ne diyeceğiz burada arkadaşlar? Birinci kısma iki tane sayıyı kendisi yazıyor ya da iki basamaklı bir sayı yazıyor. Hani burayla ilgili bir müdahalemiz yok. Bakın devamını söylüyorum. Ortadaki iki basamağı, ilk iki basamağa yazdığı sayının asal çarpanlarını. Yani buraya yazdığımız sayının neleri olacak? Asallar diyelim şuraya. Asallar. Burayı da durdurduk, kapattık. Son iki basamağı ise ilk iki basamağa yazdığı sayının kendisi hariç çarpanlarının toplamı. Buraya da çarpanlar diyelim. Çarpanlar toplamı diyelim hatta. İşte böyle bir şey yapacakmış. Buna da e, neymiş? Şifresi olacakmış. Hangisi şifresi olabilir diyor. Ben soruyu anladım. İlk başta asalları yazacağız ortadaki yere. Sonra da kendisi hariç çarpanların toplamını yazacağız. Eğer bakın ha devamında ne diyor? Orayı okumadık tabi. Aysel şifreyi oluşturduğunda ilk iki basamak, ortadaki iki basamak ve son iki basamak. Evet, bu sayılar bakın birbirleriyle ikişerli olarak aralarında asalsa demek ki bu bunun şifresi. Anlaştık mı? Yani burada yaptığımız şu başlangıca yazdığımız sayıyla bir kere daha orayı göstereyim, yine iyi anlayın. Biraz karışık bir soru. Buradaki sayı buradakiyle, buradaki sayı buradakiyle, ortadaki sağdaki soldakiyle. Hani herkes birbiriyle ikişerli olarak asalsa bu bizim için uygunmuş. Böyle bir şey arıyoruz. Tamam, burayı pisletmemek adına şunları siliyorum. O tepedeki prototipimiz kalabilir. Ne yapacağız? Cevaplardan deneyeceksiniz arkadaşlar. Paldır küldür deneyeceksiniz. Gerçekten başka bir şey gerek yok. Mesela elliyi deneyelim isterseniz. İlk iki basamaklı sayımız elli olsaydı bunun asal çarpanları nedir? ikiye böldük yirmi beş, beşe böldük beş, beşe böldük beş. Demek ki oraya iki ve beş yazacaktık. Tabii çok görünmüyor, yazmayayım. Şöyle diyeyim. Ortadaki sayı, pardon baştaki sayı elli, ortadaki sayı asal çarpanlar yirmi beş. Son iki basamağı da elliyi bölen elli hariç çarpanların toplamı nedir? bir, iki, beş, on, on beş bölmez, yirmi bölmez, elli kalıyor. elliyi de yazamayacaktık. Bunları toplasak kaç ediyor? on sekiz ediyor değil mi arkadaşlar? Buraya on sekiz dersek bakın on sekiz ile elli arasında asal falan değildir. E dolayısıyla ikişerli olarak asal olma koşulu patladığından yanıtımız elli olamaz. altmışı denemeyeceğim. altmışı çünkü gerçekten beni rahatsız ediyor. Olmayacak diye düşünüyorum.
E, çok fazla çarpanı vardı zaten. Biraz da uzun sürer. O yüzden en son seçeneğe bırakıyorum onu. Hani eğer cevabı bulamazsak. Bulursak da bakmam. <laughs> kırk beşi ya da otuz altıyı deneyeceğim. Hadi otuz altıyı deneyelim. Başlangıcı otuz altı yazdım. Buraya çarpanlarını yazacağız. Asal çarpanları nedir arkadaşlar? otuz altının asal çarpanları ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük dokuz, üç, üç. Demek ki iki ve üç olacak. Bakın sizin için gerçekten çok iyi. Biz buraya asalları yazdık. Şimdi arkadaşlar sağ tarafına ne diyeceğiz? otuz altıyı bölen e, kendisi hariç sayıların toplamı nedir? bir, iki, üç, dört olur. Dikkatli yazalım, kaçırmayalım. beş olmaz, altı olur, yedi olmaz, sekiz olmaz, dokuz olur, on iki olur, on sekiz olur. Başka da bir şey olmaz. Bu sayıları toplayalım. on sekizde on ikiyi topladım, otuz. dokuzu koyduk otuz dokuz, bir koyduk kırk, kırk dört, elli, elli üç, elli beş. Çok güzel. Buraya da demek ki ne yazdım? elli beş yazdım. Arkadaşlar soru bitti. Niye? Bakın yirmi üç sayısı asal sayıdır. elli beş sayısının çarpanları beş ve on birdir. otuz altının çarpanları iki ve üçtür. Bu sayıların birbirleriyle zaten asal olduğunu, aralarında asal olduğunu gayet net bir şekilde görüyorsunuzdur. E dolayısıyla otuz altı gerçekten Aysel'in şifresi olabilirmiş. Diğer şıklara bakıp uzatmıyorum. Yine kendiniz deneme yanılma yöntemini burada kullanarak cevaplar üzerinden yorum yapabilirsiniz. Evet, çarpanlar ve katlar bu kadar. Yeterli artık, çok soru çözdük. Dediğim gibi bu hafta, yani ayın dördünden sonra artık yarın itibariyle beşiyle, ben şu an kaydediyorum, birazdan kanalda olacak, o yüzden böyle rahat konuşuyorum. Ee, ayın beşinden itibaren bu hafta içerisinde de muhtemelen iki tane üslü sayı garanti, belki bir köklü yapıp köklüye geçeriz ya da üç üslü sayı olarak yeni nesil soru çözümüne devam ediyor olacağız. Tek ricamız var. Ben bu konu anlatımlarını çok devam ettirmek istiyorum. Soru çözümlerini pardon çok devam ettirmek istiyorum. Sizin beğenilerinize ve paylaşımlarınıza ihtiyacımız var. O yüzden videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hadi bakalım, herkese kolay gelsin.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.